Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Merhabalar. <laughs> Bugün arkadaşlar Minecraft'ta bir dakika lan, nereye düştük biz? Nereye düştük biz? Allah kahretsin, bir dakika. Gel. Şu bilgisayarı açacağım. Kameramı da getirdim. Şöyle takalım şöyle. Tamam. Tamam, neyse orada dursun. Bir dakika lan. Bir dakika. Shift L S. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şunu takayım. Şu yan bilgisayara. Tamam, taktım. Bir dakika. Tam ekrana geçtim. Lan çok kötü oldu. Shift L V CTRL S. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle F11'e bastım. Tamam. Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Bugünlerim. Dur. Bu videoya geçmeden önce ne yapmalısın mı? Arkadaşlar şimdi sen bu videoya ne yapmalısın? Şöyle şu bilgisayara abi
Önemliydi bu.
Oh, rica ederim amcacığım.
Görüyor musun Aslı'cığım? Nazlı vazoyu kırmamış. Üstelik senin kırmanı da engelledi. Artık bu çocuklar...
özür borçlusun. Arkadaşlar Hemen geliyorsun arkadaşlar. Geliyorsunuz. Buraya arkadaşlar sadece Cihan Ugur 2. Yok yok. Cihan Ugur yazıp aratıyorsunuz. Lan iki tane oldu. Buraya arkadaşlar abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Bir tane de en son videomuz falan izlemeyi unutmayın. En son videomuzu da arkadaşlar tabii ki de like atmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bakın şu artık facecam'de video çekiyorum. Sizin desteklerinizin sayesinde. Bir dakika lan. Şöyle. Açıldı lan. Bir dakika şunu bir kapatayım arkadaşlar. Dıt. Odaklanma yardım açık. Arkadaşlar. Connect. Konumu kapatacağım arkadaşlar, artık yeter ama. Odaklanma yardımı. Yalnızca alarmlar. Kapalı odaklanma yardımı. Tamam. Neyse arkadaşlar videomuza geçelim. Ama eğer abone olup like attıysan videomuza geçelim. Bak sayayım. Bak, bak, bak. 3 2 1 0. Attın mı abone like'ı? Bak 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 attın attın 10 10 10 10 10 10. Ne oluyor amına? Attın attın attın, tamam tamam tamam. <laughs> Aboneyle like attın arkadaşlar. Artık videomuza geçelim. <sighs> Şöyle geçtik. Arkadaşlar bu arada okullar açıldığı için çok da video atamayacağım. Uyarıda bulunmayın. Her gün video atamayacağım. Selena. Okullar açılıyor. Okula başladım. Minecraft'ta okula başladım bakın. Bakın bir dakika. Stilim okulda değil. Bir dakika şimdi survival'a Bütün itemlerimi sildim. Şimdi de Game Mode Survival. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bazı şeylerde ne oluyor lan? Neyse. Arkadaşlar bugün okula başladık. Kapı kapalı arkadaşlar. Lan derse başlamış, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Derse başlamışlar. Neyse arkadaşlar. Problem çıkartmayalım ilk günden. Arkadaşlar bu arada okulumuzun bu taraflarını tamamlamadık. Hangi sınıfta? İyi tutturdum. Arkadaşlar bu arada merdivenler falan olmamız lazım abi. İkinci kata çıkamıyorum. Sınıfım ikinci katta. Yok lan. Selam öğretmenim. Selamlar, selamlar. Selamlar. Arkadaşlar bu arada Baldi'yi çağıracağım. Baldi. Baldi neredesin? Bir dakika lan. Telefon arıyor. Lan kameramı arkadaşlar bu vlog olarak çekecektim. Gitti ya. Kitle değil de direkt arkadaşlar <laughs> emdim bütün şeyini. Neyse. İlk günden problem çıkarttım. Ha, arkadaşlar bugün efsanevi, sadece ve sadece efsanevi şey alacaksınız. Arkadaşlar şimdi bugün arkadaşlar asıl konuyu yapmadık. Okullar açılması problem yok. Arkadaşlar bugün hapishaneden kaçmanın 6 yolunu bulacağım. 6 yolunu sizlerle. Bugün arkadaşlar ikinci 6 yolunu, birinci 6 yol bizim ilk Minecraft videomuzu bu kanaldaki. İkinci 6 şey şimdi olacak, sizlere göstereceğim. Göstereceğim yani. Bir dakika lan. Hapishane nerede? Hapishane şuralarda olmalıydı. Tamam, şurada. Şurada anam, şurada. Hapishanede kaçmanın sadece ve sadece 6 yolu. O ne lan?
Selamlar.
O ne lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vay arkadaşlar. Abicim ne yapıyorsun sen ya, Allah'ın cezası. Video. Allah kahretsin seni insan kıl. Neyse arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle beraber, dur lan uçamıyorum. Neyse. Hapishanede kaçmanın 6 yolunu sizlerle beraber test ettik ve bulduk. Eğer arkadaşlar güvenli bir hapishanedesiniz, mesela obsidyenli, katmanlı falan. Eğer böyle hapishanede olursanız, mesela bizim bu karakol hapishanesi çok da güvenli değil. Arkadaşlar sadece ve sadece bir. Beni dinleyin. Lan <sighs> çıldıracağım abi. Tamam arkadaşlar, hileleriniz açıksa lütfen hilenizi açık tutun. Arkadaşlar hilenizi açık tutmazsanız yandınız demektir. Bakın hapishanedesiniz. Sadece duvar var. Sonra mavi blok var. Mavi bloğu da kazmak çok zor. Yani bir iki saat onu, ya da sensör var, kırdığınızda bir şey olacak. Ama arkadaşlar bu videoda bundan sonra arkadaşlar hiçbir hapishaneye düşemeyeceksiniz. Hiç. Sadece arkadaşlar sizden istediğim bu videoyu tam 250 like atmanız ve kanalımı 400 abone yapmanız. Hedefim 400 abone şimdilik. Arkadaşlar sadece bu videodan sonra hiçbir hapishaneye düşemeyeceksiniz. Hapishanedesiniz. Böyle tuğla, güçlü tuğlalar var. Güçlü kapı var. Bir de arkadaşlar güçlü parmaklık, bir de mavi blok. Mavi bloklar kırdığınızda sensörler aktifleşiyor ve en güvenli hapishaneye düşüyorsunuz. Ne yapacaksınız? Sizden istediğim arkadaşlar sadece ve sadece hileleriniz açık olması. Sadece hileniz açık olsun, başka hiçbir şey. Başka videoda göstereceğim. Ben de şimdi hile açık ya, game moda falan girebiliyorum. Bakın T'ye basıyorsunuz. TD slash give arkadaşlar, slash give kendi isminizi falan filan yazıyorsunuz. Minecraft arkadaşlar, Minecraft o neydi? Stick. Stick mi ne?
Sadece arkadaşlar şu çubuk almanız arkadaşlar. Ben şimdi o çubuğu göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şimdi benim bu komut sadece arkadaşlar, sadece beni dinleyin. Şimdi geldik. Komutla alınan 6 eşya. Komutla alınan 6 eşya, eşya. Eşya, eşya. Bu arada arkadaşlar 300 abone olduğumda canlı açacağım. Bakın şu video komutla alınan 6 eşya videosu. Bakın. Sadece arkadaşlar şuraya bakın. Hata ayıklama çubuğu. Give debug stick. Debug stick. Debug stick. Debug stick arkadaşlar. Minecraft debug stick. Arkadaşlar Minecraft debug stick. Sadece bunu alacaksınız. Hata ayıklama çubuğu. Siz de arkadaşlar, siz Bedrock falan oynuyorsanız tabi buna alışık değilsiniz. Çünkü Java ve Bedrock'ın sitesinden baktığıma göre arkadaşlar sadece ve sadece Java sürümünde oluyormuş. Bakın bu stick, yani bu hata ayıklama çubuğu sadece bir şey yapabiliyor. Peki bu ne? Anlamayanlar için söyleyeyim. Bu arkadaşlar bu hatanı ayıklıyor. Mesela bakın. Şöyle blok kırmıyor. Bakın. Bir dakika lan, kırıyor mu? Ha arkadaşlar creative modunda kırmıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. Bir dakika lan. Ha arkadaşlar size arkadaşlar bu yol şey yapacaktım. O yüzden arkadaşlar bu arkadaşlar kapıya sensör koymamışlar ya. Bu arkadaşlar bu stick bakın sanki daha çok kırıyor. Ya da arkadaşlar size efektle.